Merhaba gençler. Evet, bir derste daha birlikteyiz. SERVETİFÜNUN e, şairlerini bugün işleyeceğiz. Evet, hemen vakit kaybetmeden başlayalım. SERVETİFÜNUN'un biliyorsunuz en önemli şairinden Tevfik Fikret'ten başlayalım. bin sekiz yüz altmış yedi bin dokuz yüz on beş yılları arasında yaşamış Tevfik Fikret. Bu da kim? Bu da biliyorsunuz oğlu Haluk arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlarım Tevfik Fikret'te biz şunu görüyoruz. SERVETİFÜNUN'un en önemli şairi biliyorsunuz Tevfik Fikret'tir. bin sekiz yüz doksan altıda Recaizade Mahmut Ekrem onu ne yapmıştır? SERVETİFÜNUN'un yazı işleri müdürü olarak atamış ve derginin başına getirmiştir. Tevfik Fikret'in derginin başına gelmesiyle Türk Edebiyatı bir yön değiştirmeye ve bu değiştirdiği yönü hızlı bir şekilde gerçekleştirmeye çalışmıştır. Yani edebiyatımızın, şiirimizin batılılaşmasında onu biz bir köşe taşı olarak görüyoruz arkadaşlar. Ee, Tevfik Fikret'in arkadaşlar Parnaslardan etkilendiğini, Türk Edebiyatı'nda Yahya Kemal'le birlikte Parnasizmin en önemli isimlerinden birisi olduğunu görmekteyiz. Dikkat edeceğiz. Evet, yer yerde romantizme yaklaşan ifadelerini de görüyoruz. Evet, divan edebiyatına son büyük darbeyi vuran kişidir. Abdülhamit Tarhan bir sol kroşe vuruyor. Divan edebiyatının belli kurallarını yıkıyor. Tevfik Fikret de bir sağ kroşe vuruyor arkadaşlar. O da divan edebiyatının bazı kurallarını yıkmış oluyor. İşte örneğin beyit hakimiyetini kıran kişi arkadaşlar Tevfik Fikret'tir. Cümleyi anlamın beytin dışına taşıyarak bir önceki videomda anlattığım gibi biliyorsunuz anjapmanlı dize yapısını yapmıştır, oluşturmuştur. Onun dışında yine divan edebiyatında müstezatı serbest müstezat haline ne yapmıştır? Getirmiştir arkadaşlar. Ve şiiri düz yazıya yaklaştırarak manzum hikayeler, birazdan göreceğiz, örnek vereceğim. Balıkçılar gibi değil mi arkadaşlar? Hasta çocuk gibi, e, vagonlar gibi, e, onun dışında işte Ramazan sadakası gibi bazı şiirlerinde manzum hikayeler yazdığını biz şairimizin ne yapmaktayız gençler? Görmekteyiz yani. Evet. Şimdi yani diyaloglu bir şiir yapısı onun arkadaşlar eserlerinde görülüyor. Başka ne görülüyor? Yeni bir kafiye düzeni arkadaşlar onun şiirlerinde var. Yeni yeni nazım şekillerini zaten önceden bazı ara nesil şairleri kullanmıştı ama o da yoğun bir şekilde Soneyi ne yapıyor ve serbest müstezatı arkadaşlar kullanıyor. Aruzu kullanıyor. Aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulayan şairlerimizden biridir. Ee, yine önceki videolarımda anlatmıştım. Arkadaşlar Tevfik Fikret, Mehmet Akif, Yahya Kemal, Muallim Naci gibi isimler aruzu Türkçe'ye başarıyla ne yapmıştır? Uygulamıştır arkadaşlar. Dili nedir? Dili çok ağırdır. Arapça, Farsça bir sürü tamlamalar, kelimeler arkadaşlar kullanılıyor. Ee, işte Servet-i Fünun'un bir derste genel özelliğini anlattım arkadaşlar e, önceki videoda. Ama oradaki birçok özelliği biz ne yapıyoruz? Tevfik Fikret'in arkadaşlar sanat şahsında e, ne yapıyoruz? Sanat özelliklerinde görüyoruz. Dikkatli de olalım. Resim ve müziğe ilgi duymuştur. O bir ressamdır. Resim yaparken diye şiiri var mesela. Müzik ve musiki, müzikalite onun şiirlerinde olmazsa olmaz iki unsurdur arkadaşlar. Dikkatli olalım yani. Biz onda pitoreksi, yani neyi görüyoruz? Resimle edebiyatın, şiirin birleşmiş hali pitoreksi arkadaşlar ciddi manada ne yapmaktayız? Gençler görmekteyiz. Evet. Şimdi başka ne görüyoruz? Evet, biz onda arkadaşlar konu olarak da sanatı ve şiirlerine tam geçmeden dönem dönem biz onun arkadaşlar şiirlerinde e, bireysel konuları fazlasıyla işlediğini görüyoruz. Özellikle aşk ve tabiat konusunu işlemiştir. Birazdan zaten ayrıntılarına gireceğim yani. Toplumsal bazı konularda var, bireysel bazı konularda onun şiirlerinde var. Şimdi sanat ve şiirleriyle ilgili biraz dönem dönem gitmek istiyorum. Çünkü Tevfik Fikret'in aslında e, üç dönemi var arkadaşlar. Bir, e, Servet-i Fünun'dan önceki dönem, iki Servet-i Fünun dönemi, üç Servet-i Fünun sonrası dönem arkadaşlar. Hatta sonrası dönemi de yine ikiye bölebiliriz yani. Hani bazı kaynaklar üçe, bazı kaynaklar dörde ayırabiliyor. Şimdi birinci döneminde Tevfik Fikret Galatasaray Koleji'nde öğrenci, başarılı bir öğrenci, kalemi de kuvvetli. Muallim Naci bunun farkında arkadaşlar. Zaten e, Recaizade ve e, Muallim Naci'yi tanımasının sebebi Galatasaray Koleji'nde öğrenci olması. Arkadaşlar hareketli, aktif de bir çocuk. İlk şiirlerinde biz onun Muallim Naci etkisinde divan edebiyatı tarzında şiir yazdığını biliyoruz. Bunu kimse bilmiyor genelde. Nazmi mahlasını ne yapıyor arkadaşlar? Kullanıyor. Mirsat ve Malumat denilen dergilerde, o dönem dergilerinde bazı şiirlerde çıkıyor.
Ama bin sekiz yüz doksanlardan sonra arkadaşlar Muallim Naci halkasından bir kopuş ve Recaizade halkasına girişi görüyoruz. Artık şiirlerinde Recaizade etkisi ve dönemin önemli şairi olan o dönemin Abdülhak Hamit Tarhan'ın etkisini ne yapmaktayız arkadaşlar? Şair üzerinde biz hissetmekteyiz biliyorsunuz. Evet, şimdi sonra Servet-i Fünun yani Edebiyatı Cedide dönemi bin sekiz yüz doksan altıda artık şiirinde de bir olgunlaşma başlıyor ve arkadaşlar derginin de başına geçiyor. Geçince, derginin başına geçince önemli bir şiir kitabı yazıyor. Rübabı Şikeste, yani Kırık Saz adını verdiğimiz bir şiir kitabını arkadaşlar e, Servet-i Fünun başına geçtikten üç yıl sonra e, kaleme alıyor. İşte biz bu şiirde arkadaşlar neler neler görüyoruz. Biz bu şiirde birçok unsur görüyoruz. Hocam ne görüyoruz? Bir, aruzu ustalıkla kullandığını görüyoruz. Yeni bir kafiye düzeni görüyoruz. Arkadaşlar müstezatı serbest müstezat haline getirdiğini görüyoruz. Anjapmanlı dize yapısı görüyoruz ve diyaloglarla e, şiiri düz yazıya yaklaştırdığını, yeni hayaller, imgeler kullandığını görüyoruz. Ve tabii ki Servet-i Fünun döneminde yazmış olduğu eserlerinin hemen hemen hepsi bireysel temalıdır. Toplumsal olanlar ise arkadaşlar merhamet şiirleri, acıma şiirleri şeklinde görülüyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz e, Servet-i Fünun dönemi şiirlerinden bazılarını e, örnek verelim. Bunlar da sınavda karşımıza ne yapabilir? Çıkabilir. Evet, birincisi Süha ve Pervin. Buradan başlayalım arkadaşlar. Önemsiyorum ben bu şiiri. Süha ve Pervin gerçeklerden kaçıp hayale sığınma, hayallerinde yıkılışı, gerçekle baş, baş başa kalma. Yani gerçek hayal çatışması Süha ve Pervin'de ne yapıyor? İşleniyor. İkinci şiiri Ömrü Muhayyel arkadaşlar. Ömrü Muhayyel hayal edilen ömür demektir. Biz burada şöyle bir şey görüyoruz. Şairin arkadaşlar herkesten uzak. Bakın buraya da yazdım. Kimsenin bilmediği göklerde, bulutların üzerinde yalnız sevgilisi, kendisi ve şiir perisiyle birlikte olduğu bir hayatı hayal ettiğini görüyoruz. Bu Servet-i Fünun şairlerinin özelliğidir. Aynı şekilde bir hayali diyarı Cenab Şahabettin'de ve Fecr-i Ati'de de Ahmet Haşim'de o beldede ne yapıyoruz arkadaşlar? Rastlıyoruz. Tamam, dikkatli olalım. Evet, demek ki Süha ve Pervin ve Ömrü Muhayyel var. Gayyayı Vücut. Tevfik Fikret biraz sıkılıyor. Bunalım yaşadığı dönem var. Gayyayı Vücut diye arkadaşlar, Gayya cehennemin dibidir, kuyudur. Kendi vücudunu içinde yılanların, Çiyanların bulunduğu ya da yaşadığı dünyayı içinde yılanların, çiyanların, solucanların bulunduğu bir cehennem kuyusuna benzetiyor. Yani ümitsizliği yaşadığı ve iç dünyasındaki kötü düşünceyi yansıttığı bir eseridir arkadaşlar. Onun dışında resim yaparken resme önem veriyor dedik. Arkadaşlar heykeli giryan, heykel sanatına, diğer güzel sanatlara da önem veriyor. Dinle Ruhum, burada da musikiyle ilgili şiirler yazdığını ne yapıyoruz? Biz sanatçının şahit oluyoruz arkadaşlar. Tamam. Evet, dikkatli olalım. Şimdi resim yaparken arkadaşlar resimle ilgili eserlerine biraz ondan bahsedeyim. Evrakı Siyah ve Hazan Yaprakları isimli eserlerin içerisinde başlıklar altında topluyor. Bakın krizantem çiçeği ondan sonra ve çok önemli bir eser arkadaşlar. Yağmur adlı eser. Cenab'ın Elhanı Şitası, Kış Musikisi var. E, Tevfik'in ise Yağmuru. Bir yağmurun yağışını aheste aheste müzikal unsurlar kullanarak ne yapmıştır? Bizlere betimlediği, tasvir ettiği bir arkadaşlar eser koymuştur. Yine Avenki Şuhur arkadaşlar. Hocam niye ayrıntıya giriyoruz? Tevfik Fikret bu dönemin en önemli şairi olduğu için ayrıntıya giriyorum arkadaşlar. Burada da Mart'tan diğer Şubat ayına kadar Mart, Nisan, Mayıs, Haziran yaprakların dökülüşü, açılışı, etrafın yeşillenmesi, sular, kuşların cıvıldaşması, bunları anlatan bir tasvir şiiri var. Bu tasvir şiirine biz mevsim tasvirleri şiiri yani Avenki Şuhur diyoruz arkadaşlar. Bu da şairin yine önemli bir şiiri olarak arkadaşlar karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor arkadaşlar. Evet, onun dışında Fransız şair Coppet'ten etkilendiği şiirleri var arkadaşlar. Onlardan azıcık bahsedeyim. Bunlardan en önemlisi Hasta Çocuk'tur arkadaşlar. Dikkatli olalım. Portreler dizisi var. Portre nedir hocam derseniz, portre bir kişinin hayatını kısaca bir sayfa, iki sayfa, üç sayfa gibi anlatan eserlerdir. Düz yazı şeklinde de olabilir. Mesela defterimde kırk suret, Beşir Ayvazoğlu bir portre dizisidir. kırk tane ismi anlatıyor. Tevfik Fikret'te olduğu gibi şiir şeklinde de olabilir. Avengi Tesavir. Avengi Şuhur mevsimleri anlatıyordu. Avengi Tesavir şairleri, yazarları, kişileri tasvir ediyor. Mesela kimler varmış? Nijat, Recaizade'nin oğlu, Fuzuli, Üstad Ekrem, Nefi, Hamit, Cenap gibi bakın bazı kişilere ne yapmıştır? Şiirler yazdığını biz şairin ne yapmaktayız arkadaşlar? Rastlamaktayız. Evet, oğlu Haluk için yazdığı şiirler var. Haluk için, Haluk'un sesi, Haluk'un bayramı, yine Haluk. Bunları daha sonra bin dokuz yüz on birde Haluk'un Defteri adlı kitapta biz şairin ne yaptığını, topladığını görüyoruz arkadaşlar. Tamam, Haluk babası için bir mutluluk, neşe kaynağıdır. Kendine oğlunun mutluluğunu adayan bir baba portreyi ne, ne yapıyor? Bu eserlerinde çiziyor arkadaşlar. Evet, bunda geçtik, güzel. Merhamet şiirleri var. Burası tehlikeli ve önemli kısım bence arkadaşlar. Evet, biraz önce söylemiştik. Fransız kopi etkisinde, Fransız şairin etkisinde kalmış arkadaşlar. Hasta çocuk bence önemli. Hasta bir çocuk ve annesi arkadaşlar, ona duyulan acıma isteği ne var? Bu şiirde var. Onun dışında arkadaşlar biz yine bazı şiirlerinde onun Ramazan sadakası gibi, Verin Zavallılara gibi ve altında çizmişim bakın Balıkçılar şiiri gibi şiirlerde manzum hikayeyi ne yapıyoruz? Görüyoruz. Balıkçılardan bahsedeyim. Bir balıkçı var. Ee, geçimini balık tutmakla sağlıyor. Bir gün hava biraz kötü, deniz dalgalı. Çıksam mı? Çıkmak zorundayım diyor ve çıkıyor, bir daha dönmüyor arkadaşlar. Evet, biz burada işte şunu görüyoruz. Biz bu şiirlerde arkadaşlar manzum, manzum hikayeyi görüyoruz. Hocam manzum hikaye nedir derseniz şiir şeklinde olan hikayedir. Şiirdir, kafiyesi, redifi bilmem neyi vardır ama biraz önce olduğu gibi bir balıkçıyı anlatır. Biraz önce olduğu gibi bir hasta çocuğu ne yapar? Anlatır arkadaşlar. Dikkatli olalım. Böyle eserlerde ne yapmıştır? Yazmıştır. Birazcık daha biz bunlara toplumsal şiirler ne yapıyoruz diyoruz gençler. Evet. Arkadaşlar dini şiirleri var. Ee, önce bu şiirleri söyleyeyim, sonra bir şey anlatacağım. Tevhid, sabah ezanında, Ramazan, sabahı ıyt, ıyt bayram demek biliyorsunuz. Bayram sabahı gibi e, şiirler var. Bunlar genelde Servet-i Fünun'un dönemi öncesindeki birazcık da Muallim Naci etkisinde yazmış olduğu şiirlerdir arkadaşlar. Fakat bin sekiz yüz doksan yedide İnanmak İhtiyacı diye bir şiir yazıyor ve biz şairin bir bunalım içerisinde olduğunu görüyoruz. İnanmak istiyorum vesaire diyor. Fakat en sonda bir boşluğa düşüyor. İnançlı başladığı bir döneme Tevfik Fikret ateist olarak bitiriyor ve kötü bir durumda da olduğunu, öldüğü söylenir. Birazdan işleyeceğim Aşiyan'da arkadaşlar.
Evet, e, Türk Edebiyatı'nda böyle duyguları yaşayan insanlar olmuştur. Peyami Safa da aynı duyguyu yaşamıştır. Bir bunalım, inanmakla inanmamak arasında bir bunalım da gidip gelmiştir. Fakat o dönmüştür, belki dönebilmiştir arkadaşlar. Fakat Tevfik Fikret arkadaşlar bu inanca dönmemiştir. Daha sonraki bazı eserlerinde, özellikle Tarihi Kadim'de biz şairin ne yaptığını, bazı dini değerlere de e, saldırdığını görüyoruz, şahit oluyoruz. Evet, <clears throat> şimdi arkadaşlar SERVETİFÜNUN dönemi bitiyor ve SERVETİFÜNUN dağılıyor grubu bin dokuz yüz birde dağılıyor biliyorsunuz her şeyle. bin dokuz yüz bir ile sekiz arasında Tevfik Fikret ne yapıyor hocam derseniz, biraz Robert Koleji'nde e, öğretmenlik ve müdürlük yaptıktan sonra Aşiyan denilen yere çekiliyor. Aşiyan kuş yuvası demek. İstanbul'da Boğaz'a nazır, üstten Boğaz'ı görüyor. Arkadaşlar güzel bir yer. Şu an Tevfik Fikret'in müzesidir. O evi müze olarak kullanılıyor. Ziyaret edilebilir İstanbul'daki ve çevredeki arkadaşlar. Şimdi oraya çekiliyor. Biraz inziva dönemi de deriz biz buna. İnziva, yani biraz yalnız kalma dönemi deriz. bin dokuz yüz sekize kadar bir yalnız. Ama şiir yazmıyor mu? Yazıyor. Bir defa bir kini var. Sis şiirinde önemlidir. Arkadaşlar Sis şiirinde biz Abdülhamit dönemi İstanbul'una küfrettiğini ne yapıyoruz? Görüyoruz. Mezali, sahne mezalin, zulümler sahnesi, köhne Bizans, kahpe şehir gibi, dişleri dökülmüş şehir gibi ifadeler. Tanpınar diyor ki bu bir şiir olmasına rağmen Abdülhamit döneminin romanı gibidir diyor. Yani evet, Abdülhamit dönemi İstanbul'un romanı gibidir ama Sis'in biz bir şiir olduğunu ne yapmayacağız? Unutmayacağız arkadaşlar. Ee, Ö Y S'de, yani o zaman sınav Ö Y S'ydi galiba, e, günümüzün A Y T'si, e, Sis'i ne yaptılar? Sordular. Birçok şair Sis e, İstanbul'u överken biz arkadaşlar neyi görüyoruz? E, Tevfik Fikret'in küfrettiğini şehre görüyoruz. Sonra tabii ki cevap geliyor. Kimden? Yahya Kemal Beyatlı'dan cevap geldiğini görüyoruz biz ve Sis'te, Sis'te şöyle Sis'te yazayım. Söyleniş adlı şiiri ne yapıyor? Arkadaşlar cevap olarak yazıyor. Sana dün tepeden baktım aziz İstanbul, değil mi? Diyor arkadaşlar. Yahya Kemal'den biz cevap geldiğini ne yapıyoruz arkadaşlar? Görüyoruz. Şimdi Güzel. Bunu da geçtik arkadaşlar. Bir de bir lahzayı tahur, azıcık da bundan bahsetmek istiyorum. Diyor ki ey şanlı avcı, damını bihude kurmadın, attın fakat yazık ki, yazıklar ki vuramadın. İkinci Abdülhamit'e bir suikast düzenleniyor. Arabasına bomba konuyor. O anda biriyle konuşurken bir yaşlı kadın mı adam mı bomba patlıyor. Abdülhamit ölmüyor. Arkadaşlar kurtuluyor suikasttan. Ya ne kadar kinlenmiş ki Abdülhamit'e, Ermeni kişinin kurduğu bombaya veya Ermeni komiteciye ey şanlı avcı diyor. Yani böyle sesleniyor. Bu kadar bir Abdülhamit düşmanlığı var, nefreti var arkadaşlar. Evet, diğer bir önemli eseri olarak biz tarihi kadimi ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Dini ve bazı tarihi değerlere inkar ve eleştiri görülüyor. Bu eleştiriyi yapınca Mehmet Akif diyor ki o koçum dur, Zangoç'un babası diyor. Onu da anlatacağım birbirlerine. <laughs> Arkadaşlar e, diyor ki Mehmet Akif dur koçum, Süleymaniye Kürsüsü'nü yazıyor ve bu eserini ve bu eserindeki görüşlerini eleştiriyor. O da dayanamıyor. Tekrar tarihi kadime zeyl yazarak, demek ki Mehmet Akif'le e, Tevfik Fikret arasında dini ve tarihi unsurlar açısından bir tartışma ne yapılıyor? Eserler üzerinden e, gidiyor ve yazılıyor arkadaşlar. Hatta bir yerde e, bir söylerler, doğrudur yanlıştır bilemem arkadaşlar. Mehmet Akif'le Tevfik Fikret karşılaşmış. Tevfik Fikret demiş ki Mehmet Akif biraz saç sakal birbirine karışmış. O üstad maymuna dönmüşsün der. Mehmet Akif de der ki o zaman biraz da duvara döneyim der. Evet, böyle böyle şeyler anlatırlar. Doğrudur yanlıştır bilemiyoruz arkadaşlar. Bu da edebiyat dünyasının magazinsel unsurlarıdır arkadaşlar. Evet. Daha sonra arkadaşlar ikinci meşrutiyet diye bir şey oluyor. Yani Abdülhamit'in biraz yetkileri azaltılıyor. Daha sonra da tahttan indiriliyor. Şimdi indirilince yönetime arkadaşlar biliyorsunuz e, tarih derslerinden İttihat ve Terakki diye Jön Türkler ne yapıyor? Geçiyor ve ikinci meşrutiyet ilan ediliyor bin dokuz yüz sekiz. Tevfik Fikret seviniyor. O Abdülhamit gitti, bu baskıcı yönetimlerden kurtulduk, Allah'ın demokrasi geliyor diyerek, bak millet zafer kazandı diyerek millet şarkısını yazıyor. Sonra da siste sövmüştü ya, rücu şiirini yazıyor ve ne diyor arkadaşlar? Senin nispetin yok, sen ne şereflisin, ulusun diyerek İstanbul'u ve İstanbul'daki yeni yönetime ne yapıyor? Övüyor. Haluk'la ilgili yazmış olduğu şiirler var. Onları topluyor. bin dokuz yüz on birde basıyor ve Türk gençliğine armağan ediyor arkadaşlar. Böyle bir şey var. Tevfik Fikret'in Haluk vardır. Mehmet Akif'in de ben Asım'ın nesli arkadaşlar var. Evet, böyle bir mutluluk dönemi Var. Fakat bu mutluluk dönemi çok uzun ne yapmıyor? Sürmüyor arkadaşlar. Ee, bunu göreceğiz. Ee, şimdi daha sonra bir eserden daha bahsedeyim. Ondan sonra bir iki eserden. Sancak-ı Şerif'in huzurunda diye bir şiir yazıyor. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'na girmesini eleştiriyor, karşı çıkıyor. Ee, bu doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'na girmeliydi, girmemeliydi. Tarihçilerimiz tartışıyor biliyorsunuz bunu arkadaşlar. Evet, o da o dönemde girmemesi gerektiğini ne yapıyor? Söylüyor arkadaşlar. Ee, Şermin adlı çocuklar için bir şiir kitabı ne yapıyor? Yazıyor ve bastırıyor. Heceyle. Tevfik Fikret bütün şiirlerini arkadaşlar ne yapmıştır? Ee, aruzda yazmıştır. Fakat biz Şermin'i heceyle yazdığını görüyoruz. Tamam, dikkatli olalım, unutmayalım. Şermin heceyle. Birazcık da heceyi e, küçük düşürme adına yazılsa yazılsa çocuk eserleri yazılır şeklinde bir ifade olarak ben anlıyorum arkadaşlar. Böyle bir şeyi var. Evet. Şimdi daha sonra arkadaşlar İttihat ve Terakki yönetimi, yani mevcut düzen arkadaşlar. O dönemde Meclis-i Mebusan diye bir şeyi ne yapıyor? Kapatıyor. Şimdi Meclis-i Mebusan'ı kapatınca arkadaşlar doksan beşe doğru bin iki yüz doksan beş Hicri'dir. Yani bin sekiz yüz yetmiş sekiz Meclis-i Mebusan'ın kapatılması Abdülhamit tarafından falan kapatılınca bir eleştiri şiiri unutmayacağız. doksan beşe doğru eleştiridir. Yani Tevfik Fikret'in e, Servet-i Fünun sonrası yazdığı şiirler genelde ya öğüt vermek amacıyladır ya da eleştiri amacıyla yazılmış eserler olarak karşımıza çıkıyor. Sonra bir şeyi daha eleştiriyor. Hanı yağma. Kimi? Yolsuzluk yapan arkadaşlar, kendi keselerini düşünen İttihat ve Terakkicileri, şurada şöyle hemen kalemimi alayım. Hanı yağmada biz arkadaşlar İttihat ve Terakki'yi eleştirdiğini görürüz. Yiyin efendiler yiyin, aksırıncaya kadar, tıksırıncaya kadar ne diyor? Yiyin, bu bir hanı yağma, yağma sofrası diye arkadaşlar biz diyoruz sizin için mi bu kadar emek verdik? Sizin bir görüşünüz, ideolojiniz, hedefiniz, gayeniz yok muydu? Gayeniz devleti yemek, milleti yemek miydi falan diye bir nevi umudu da ne yapmıyor? Kalmıyor. Ve arkadaşlar Tevfik Fikret Aşiyan'da ne yapıyor? Yani İstanbul'da ölüyor. Aşiyan'ın mezarına, e, şey avlusuna arkadaşlar gömülüyor. O yapmış olduğu ve vermiş olduğu eserlerle Türk şiirinde bir köşe taşı oluyor ve Türk Edebiyatı'nın batılılaşmasında önemli bir paya sahip olduğunu arkadaşlarım ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Evet.
Eserlerine bakalım hızlıca ve bitirelim. Rübab-ı Şikeste, kırık saz demek arkadaşlar. Tarihi Kadim, yine e, Tarihi Kadime Zeyl arkadaşlar. Halikun Defteri, Rübab'ın cevabı, Şermin arkadaşlar bunlar önemli. Tevfik Fikret önemli. Sınavda çıkabilir. Evet gençler, Tevfik Fikret'i bitirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.